Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu ve açık geçecek. Isparta merkezde gündüz 39 derece, gece 21 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 37, gece 18 derece. Atabey gündüz 39, gece 24 derece. Eğirdir gündüz 38, gece 22 derece. Gelendost gündüz 39, gece 22 derece. Gönen gündüz 40, gece 19 derece. Keçiborlu gündüz 39, gece 25 derece. Senirkent gündüz 40, gece 20 derece. Sütçüler gündüz 35, gece 26 derece. Şarkikaraağaç gündüz 39, gece 19 derece. Uluborlu gündüz 38, gece 22 derece. Yalvaç gündüz 39, gece 22 derece. Yenişarbademli gündüz 39, gece 20 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.